Harici ekranlarından herkese merhaba, ben Erkin Öncan. Dünya genelinde yaşanan önemli coğrafyalardaki önemli gelişmeleri arka planıyla birlikte irdelemeye devam ediyoruz. İlk programımızda konumuz Romanya'ydı. Romanya'da yaşanan siyasi krizi ve onun arka planını değerlendirmiştik. Bugün de yine benzer bir coğrafyada, hatta çok yakınına gidiyoruz, Moldova'yı konuşacağız. Şimdi Moldova'da özellikle son iki üç yılda çok önemli siyasi gelişmeler yaşanıyor. Bölgedeki siyasi kriz büyüyor. Hem Avrupa Birliği açısından hem Rusya açısından çok kritik bir yerde duruyor Moldova. Peki neden Moldova kritik ve neden bunlar çok bilinmiyor? Neden Moldova'da bütün bunlar yaşanıyor? Bunları konuşuyor olacağız. Şimdi Moldova'da yaşananları anlamak için aslında Moldova tarihini biraz daha bilmemiz gerekiyor. Moldova'da bugün yaşanan her şeyin tarihsel arka planında karşılık gelen önemli bir olay var. Özellikle Moldova'da seksen dokuz ve doksan dört yılları arasında yaşanan önemli gelişmeler bugünkü e, siyasi saflaşmanın da belirleyeni olmuş durumda. Şimdi Romanya dedik, Romanya'yı da bilmek bu noktada önemli. Romanya ve Moldova iki tarihsel bağlara sahip ülke. Çok bilinmez ama Moldovaca dediğimiz dil de aslında e, neredeyse Rumence dediğimiz Romanya'nın diliyle aynı bir dil. E, aynı millet olarak tanımlayanlar var, bu iki ülkeyi ayrı uluslar olarak tanımlayanlar var. Ve e, Moldova siyaseten çok hareketli bir e, siyasi yaşama sahip, aynı zamanda önemli siyasi krizleri de barındırıyor. Ama bu siyasi krizlerin merkezinde Moldova'nın parçalı yapısı olması duruyor. Bunlardan biri Gagavuz Türklerinin yaşadığı Gagavuz Yeri Özerk Bölgesi ve kendi kendine bağımsızlığını ilan eden Transdinyester Moldova Cumhuriyeti. Bu iki bölgede aynı şekilde yine diğer eski Sovyet ülkelerinde olduğu gibi çözülmemiş problemlerin bugün gün yüzüne çıktığı bölgeler. Şimdi önce bu iki bölgeye bakalım dilerseniz. Bunlar nasıl ortaya çıktı kısaca hatırlayalım. E, Transdinyester dediğimiz bölgenin kurulması da aynı aslında Donbas'taki olaylara benziyor. Transdinyester, Moldova'nın Ukrayna sınırında bulunan e, küçük şerit, ince ince bir şerit halinde bulunan bir ülke. Hem Moldova'nın içerisinde hem de Ukrayna sınırında. Ee, Ukrayna'daki savaş e, Ukrayna sınırlarının dışına çıkarsa Moldova'ya, yani Transdinyester'e sıçrayacağı tahmin ediliyor hem batılı uzmanlar tarafından. Rusya'nın bu yönde saldırıda bulunabileceğine de ilişkin ciddi iddialar var. Bunun sebebi de şu. Şimdi tabii Rusya'da e, Amerika'da Trump iktidarı nedeniyle belli bir ateşkes beklentisi içine girildi. Ne olacağı belli değil ama Rusya'nın Ukrayna'daki operasyonlarına devam ettiğini varsayalım ve Rusya'nın en önemli hedefinin bu doğrultuda Odessa olduğunu biliyoruz. Yani hem Karadeniz kıyısının kapatılması açısından hem de Rus güçlerinin Ukrayna'yı e, çevreleme harekatı açısından.
Eğer Rusya Odessa'yı ele geçirseydi veya ele geçirirse karşılaşacağı yer Transdinyester olurdu. Transdinyester'de Moldova içerisinde Rusya'ya yakın, hatta Rus barış güçlerinin konuşlandığı bir bölge. Bu bölge de aynı şekilde diğer Sovyet ülkelerinde olduğu gibi bir e, krizle kuruldu doksanlı yıllarda. Moldova bu arada e, aslında önce Romanya'ya dahil, daha sonra İkinci Dünya Savaşı yıllarında Romanya tarafından işgal edilmiş, daha sonra yine Sovyetler Birliği yönetimine girmiş ve e, Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla bağımsızlığını kazanmış bir klasik bir eski Sovyet ülkesi aslında. Tabii e, Transdinyester şöyle öneme sahip. Moldova'nın diğer kesimleri gibi Sovyetler Birliği içerisinde bulunduğu süre boyunca aslında sanayileşen bir bölge Transdinyester. Moldova'daki elektriğin yüzde doksanını karşılayan bir bölge. Gayri safi yurt içi hasılasının da yüzde kırkını kapsayan bir bölge. Endüstrileşmiş bir bölge. E, bu nereyle benzeşiyor? Donbas'ın Ukrayna'daki konumuyla benzeşiyor. Yani e, Ukrayna için Donbas neyse Moldova için de Transdinyester aslında o. Transdinyester'de Ruslar yaşıyor etnisite açısından ve Ukraynalılar yaşıyor. Moldova'da Moldovalılar ve Rumenler yaşıyor. Bu, bu zaten bir etnik e, gerilimi de beraberinde getiriyor. Şimdi Moldova'da Transdinyester'in kuruluşu süresi, sürecinde çok ciddi çatışmalar yaşandı. E, tabii bu çatışmaların fitilini ateşleyen şey Moldova'da aynı Sovyetler Birliği'nin dağıl, dağılma sürecinde diğer ülkelerde olan milliyetçi akımların patlak vermesi oldu. Moldova, Sovyetler Birliği'nin dağılımı sürecinde Moldova Halk Birliği adı altında e, yeni bir milliyetçi akım tarafından etkisi gitgide artan bir e, pozisyona sürüklendi. Ve bu milliyetçi akımların da hedefi e, Transdinyester'de yaşayan Ruslar ve Gagavuz yerinde yaşayan Gagavuz Türkleri oldu. Şimdi e, Sovyetler Birliği'nin dağılması sürecinde aslında e, biliyorsunuz bütün eski Sovyet ülkelerinde çeşitli referandumlar düzenlendi. Moldova'da e, bu referandum düzenlenmedi en başta ama yine halk orada kendi iradesiyle bir referandum düzenledi ve referandumdan ezici bir çoğunlukla, yani yüzde doksan sekiz nokta yetmiş ikilik bir oranda Sovyetler Birliği içerisinde durmak istiyoruz kararı çıktı. E, ama tabii Moldova'nın o dönemki hükümeti o dağılma sürecinin e, getirdiği e, iklimle beraber bu referandumu meşru kabul etmedi ve e, ne oldu? Sovyetler Birliği'nin dağılışında Moldova'da kendi yolunu çizmiş oldu. Moldova'da o dönemde doksanlı yıllarda yine iki bin on dörtlü, iki bin on dört yılında Ukrayna'da olduğu gibi bir karar aldı Moldova hükümeti. Dedi ki biz artık Latin alfabesine geçeceğiz ve Moldova dili tek resmi dildir. Aynısı Ukrayna'da da yaşanmıştı. Ukrayna'da Donbas'taki Ruslarla çatışmaların e, fitilini ateşleyen şeylerden biri de Ukrayna'nın o dönemki yönetiminin Ukrayna dilini tek resmi dil kabul etmesiydi. Yani dilini, kültürlerini ve siyasi iradesini e, yok sayan bir çizgiye girdi Moldova merkez hükümeti.
Ve e, buna karşılık işte Latin alfabesine geçiş, e, bölgedeki Rus etkisinin azaltılması, Rusçanın kullanımının e, bir şekilde tasfiye edilme sürecine girilmesi, Moldova dilinin tek resmi dil kabul edilmesi, bunların hepsi Transdinyester'de yaşayan Rus nüfus tarafından kendi varlıklarını bir tehdit olarak görüldü. Şimdi hatırlayalım, Ukrayna'daki iki bin on dört olaylarında Maydan olayları diyoruz biz buna. Kimileri de Maydan darbesi diyor, kimileri de Maydan devrimi diyor. E, bu Maydan sürecinde Donbas'ta yaşayan Ruslar anti-Maydan grupları kurmuşlardı bu sürece karşı olarak. Ondan e, neredeyse on beş yıl önce doksanlı yıllarda da e, Transdinyester'de yaşayan Ruslar kendi kolektiflerini kurdular. Moldova'nın bu gidişatı karşısında Birleşik İşçi Kolektifleri Konseyi kurdular ve Transdinyester halkının e, kendi iradesini bu noktada savunmaya devam edeceklerini söylediler. Sovyetler Birliği içerisinde kalmak istediklerini söylediler. Bu gibi çeşitli talepleri vardı. E, ama ne oldu? E, ve bin dokuz yüz doksan yılında Moldova bağımsızlığını ilan ettikten sonra doğrudan oklar Transdinyester'e yönlendi ve Transdinyester'deki Rus nüfus ve Rus güçlerle Moldova güvenlik güçleri arasında ve Moldova'nın Moldova güçlerinin yolladığı milliyetçi milisler arasında çatışmalar başladı. Yine aynı Ukrayna'da olduğu gibi Transdinyester'e yönelik bu saldırılar başladıktan sonra Transdinyesterler de örgütlendiler, silahlandılar ve hem komünist güçler hem Rus milliyetçisi güçler, Rusya'dan da önemli miktarda milis gücü geldi yine aynı Donbas'ta olduğu gibi ve bu iki güç arasında çatışmalar başladı. Tabii çatışmalar en başta e, çok kanlı bir çatışmaya evrilmedi. Ölü sayısı da çok fazla değildi. E, bunun bir, bir diğer önemli sebebi de iki tarafında yeni bağımsızlığını kazanmış Moldova'nın da milis güçleriyle hareket eden Transdinyesterlerin de ağır silahlardan yoksun olmasıydı. Ama bölgenin en büyük hedefi Transdinyester'de bulunan e, Sovyetler Birliği döneminden kalma silah depolarıydı. İki grubun da hedefi buydu ve iki grup da e, kendi çıkarlarını korumak için çatışmaya başladılar. Şimdi e, bu çatışmalarda, e, bütün bu çatışmalar devam ederken önemli bir savaş daha yaşandı. Bender Savaşı. Bu savaş aslında e, Transdinyester'in kendi kendinin bağımsızlık ilanına giden sürecinde e, Moldova'nın Transdinyester'e bakışının bundan sonraki e, belirleyeni de aslında bu Bender Savaşı oldu. Ve o Bender Savaşı'nda e, yaklaşık dört yüzü sivil olmak üzere bine yakın insanın öldüğü söyleniyor. Bu savaş sonuçlanamadı. Ve bu savaş sonuçlanamadığı için de iki taraf ateşkes imzaladı. Ve bu ateşkes bugün hala geçerliliğini koruyor. Herhangi bir barış anlaşması imzalanmış değil. Transdinyester güçleriyle Moldova güçleri arasında bir ateşkes söz konusu. Ateşkesin ardından bölgeye Rus barış gücü yerleşti. Bu hem Avrupa Birliği'nin tehdit olarak gördüğü hem de Moldova yönetiminin tehdit olarak gördüğü bir şey. Bölgedeki Rus güçleri de az önce bahsettiğim Sovyetler Birliği döneminden kalma silah depolarını korumak için bölgede bulunduğunu ifade ediyor.
E, bu silahlar bu arada Sovyetler Birliği Avrupa'dan, Doğu Avrupa'dan çekilirken, yani Sovyetler Birliği dağılırken e, toplanan mühimmat. Aslında çok büyük miktarda mühimmat var orada. Ele geçirenin e, çok büyük bir askeri güce sahip olacağı kabul ediliyor. Rusya Barış Gücü de burada. Bu hem bu mühimmatı koruyor hem de Transdinyesterleri koruyor. Şimdi Transdinyester'de sosyalist bir yönetim var. E, bugün işte internetten baktığınızda veya bölgeyi ziyaret edenler her yerde orak çekişli bayraklar görürler. Aslında tam olarak bir sosyalist yönetim olduğu söylenemez. Merkezi bir yönetim, Sovyetler Birliği mirasına öykünen, o mirası sahiplendiğini ifade eden bir yönetim var orada. Birden fazla siyasi parti var ama genelde sosyalist iktidarlar başa geliyor. Transdinyester kurulduğunda da e, mesele aynı şekilde devam etti. E, ve Moldova içerisinde yasal olarak sıkıntılı olduğu için Transdinyester bölgesi ve Transdinyesterler genelde Rus oldukları için Rusya burada yaşayan halka pasaport verdi. Yani bugün Transdinyesterlilerin e, Rus pasaportu var aslında. Yani Moldova'da bir yasal vatandaş olarak kabul edilmiyorlar. Şimdi hal böyleyken Rusya-Ukrayna savaşı başladığında gözler yine buraya dikildi ve e, bu bölgeyle ilgili yeni planlar ortaya çıktı. Batılı analistler Rusya'nın e, buradan saldırı, bu, bu bölgeye saldıracağını ve bu bölgenin onlara yardım edeceğini söylediler Moldova'da. E, aynı şekilde e, Rus tarafı Transdinyesterlilerin haklarının korunması gerektiğini ifade ediyor her seferinde ve Rusya-Ukrayna savaşı başladığında aslında Ukrayna'nın doğusunda başlamasına rağmen Ukrayna güçleri savaşın henüz ilk günlerinde Transdinyester sınırındaki güçlerini artırdı ve zaman zaman bölgede e, Transdinyester'e yönelik e, roket atışları oluyor. Son durum bölgede özerklik kendi siyasi birliğini korumuş durumda, hala koruyor. Daha önce Transdinyesterli yetkililere çeşitli suikastler düzenlendi. Geldiğimiz son noktadaysa iki e, güç arasında, yani Transdinyester ve Moldova hükümeti arasındaki bu ateşkes hali devam ediyor. Ama son olarak Moldovalı yetkililerin aklına şöyle şöyle fikirler gelmeye başladı. Şimdi Moldova'da ekonomik kriz büyüdükçe ve Ukrayna e, geçen yılın sonunda, yani iki bin yirmi dördün sonunda Rus gazını kesme kararı alınca Avrupa'ya naklettiği bölgedeki e, enerji yeraltı kaynakları Moldova merkezi hükümetinin daha çok dikkatini çekmeye başladı ve Enerji Bakanı da dahil olmak üzere üst düzey Moldovalı yöneticiler şunu söylemeye başladılar. Moldova'da Transdinyester bölgesinde yaşayan halkın yeniden yerleştirilmesi e, tartışmaları başladı. Yani bu yeniden yerleştirilme demek sürgün demek. Ve şu anda Transdinyester halkı e, ekonomik krizle karşı karşıya e, ve enerji, büyük bir enerji kriziyle karşı karşıya. Aynı zamanda enerjilerini idareli kullanmaya çalışıyorlar. Transdinyester halkı seferberliğe başladı. E, boş vakitlerinde halk e, Odun kesip topluyor mesela yakıt ihtiyacını karşılamak için, ısınma gibi ihtiyaçlarını karşılamak için ve e, sağlık alanında ilaç tedariği konusunda da problemleri var ve Moldova merkez hükümeti bu bölgeyi kendi sınırları içerisinde kabul ettiği, kendi toprağı kabul ettiği halde herhangi bir yardımda bulunmuyor ve bulunmamakla da birlikte Transdinyester'in siyasi konumunun sonlanması için e, elinden geleni yapıyor. Çünkü Moldova'daki merkezi hükümet de Batı yanlısı bir hükümet. Bölgedeki Rus nüfuzunu e, ortadan kaldırmaya çalışıyor. Şimdi çok benzer şeyler Gagavuz Türkleri meselesinde de yaşandı. E, Gagavuz Türkleri Moldova içerisinde Sovyetler Birliği'ne bağlı bir halktı e, Sovyetler Birliği döneminde ve Sovyetler Birliği içerisinde de çeşitli kademelerde özerkliğe sahip bir halktı bunlar. Burada da aynı şekilde yine Ukrayna'da olduğu gibi ve yine Transdinyester'de olduğu gibi Sovyetler Birliği'nin yıkılması sürecinde bazı gerilimler ortaya çıktı. Sovyetler Birliği dağılırken bütün halkların yaptığı gibi Gagavuz halkı da kendi siyasi birliklerini kurdu. Şimdi Sovyetler Birliği dağılırken kendi siyasi birliğini kuran halk Sovyetler Birliği karşıtıysa, komünizm karşıtıysa ve Batı yanlısıysa o örgütlerin e, kendileri için kurdukları siyasi yapılanmalar varlığını çok güzel bir şekilde, rahat bir şekilde sürdürdüler. Ama bunlar Transdinyesterli işçi kolektifleri gibi veya Gagavuzların kurduğu Gagavuz Halk Birliği gibi yapılarsa bunlar her zaman Rusya'nın etkisinin devamı için kullanılan aparatlar olarak nitelendirildi. Ve Gagavuzların da doksanlarda başına bu geldi. Gagavuzlar Sovyetler Birliği dağılırken hızlı bir şekilde ve dağılma süreci anlaşıldığında kendi siyasi birliklerini kurdular. İlk birliklerini, ilk kongrelerini bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yaptılar. Aynı şekilde devam eden süreçlerde doksan, doksan bir, doksan ikide Gagavuzya'nın özerklik adımları devam etti. Peki bu esnada ne oldu? Moldova merkezi hükümeti bu adımların hiçbirisini, e, hiçbir adımı kabul etmedi ve hepsinin yasa dışı olduğunu savundu ve bu tür siyasi organizasyonlara giren, halk birlikleri kuran, özerklik için adım atan Gagavuzlar hakkında da soruşturmalar başlattı. İşler Transdinyester'de olduğu gibi büyük bir savaşa evrilmedi bunda neyse ki, ama Gagavuzlar Moldova'daki milliyetçi akımlardan en çok e, muzdarip olan halklardan biri oldu Moldova'da. Mesela e, o dönemde Moldova Halk Cephesi dedik. Moldova'nın ayrılıkçı, yani Sovyetler Birliği'nden ayrılıkçı milliyetçi örgütü. Bavul istasyon Rusya sloganını atıyorlardı Gagavuz Türklerine karşı. Yani bavulunu al, tren istasyonuna git, Moskova'ya git gibi bir durum vardı. Ve Gagavuz halkı da Moldovalıların aksine e, Sovyetler Moldova içerisinde Sovyetler Birliği mirasına her zaman daha fazla sahip çıkan, günümüzde de Sovyetler Birliği sonrasında e, Gagavuzya'nın ve Moldova'nın Rusya'ya yakın politikalar ilerletmesini savunan bir çizgiye sahip. Şimdi Gagavuzya ve Moldova arasındaki mesele de aslında Transdinyester'le benzerlik taşıyor. Yani yine bir eski Sovyet ülkesi, yine günümüzde Rusya'ya yakın olan güçler, Batı'ya yakın olan güçler ayrışması Moldova'da da keskin bir şekilde devam ediyor.
Gagavuzya özerk e, bir yere, özerk bir statüye sahip. Transdinyester'in aksine bulanık bir bölge yok. Moldova merkezi hükümeti de özerkliğini kabul etmişti. E, ama son yıllarda Moldova'da Maya Sandu hükümetiyle birlikte Gagavuzların özerkliğine yönelik de çeşitli adımlar atılıyor. Doğrudan özerkliği anayasal olarak sonlandıramıyorlar ama Gagavuzların emeklilik maaşını kesiyorlar. Merkezin sağlaması gereken sosyal hizmetlerden mahrum bırakıyorlar. Gagavuzların eğitim, altyapı, sağlık gibi hizmetlerinde yalnızca Gagavuzların bu işle tek başına başa, çık- başa çıkmasını bekliyorlar ki böylelikle Gagavuz özerkliği e, gücünü yitirecek, yönetme yetisini kaybedecek ve özerklik dağılacak. Aslında Batı tarafından, yani Batıcı hükümet tarafından beklenen plan bu Gagavuzya'ya ilişkin. Gagavuzlar ne yapıyor? Gagavuzlar da her zaman Rusya'ya yakın bir toplum oldukları için böyle krizlerde de çareyi Rusya'dan arıyorlar. Mesela e, Gagavuzya'nın mevcut lideri Evgenia Gutsul, Rusya'da e, Rusya'ya yakın olduğu düşünülen e, bir Moldovalı oligark İlan Şor'un Şor Partisi var. Bu Şor Partisi'nin üst düzey yetkililerindendi. Gagavuz Türküdür kendisi. Son yapılan seçimlerde de Gagavuzya'nın özerk yerinin başkanı olmuştu. Bu isim hakkında geçtiğimiz günlerde yolsuzluk soruşturması başlatıldı. Hem Şor Partisi'ndeki görevi süresi boyunca Rusya'dan gelen paralarla ilgili hem de seçim kampanyasında iki bin yirmi üçte iktidara geldiği seçim kampanyasında mali yolsuzluklar yapmakla suçlandı. Türkiye'ye gitme, gelmek üzereyken havalimanında gözaltına alındı, yargılandı ve şimdilik otuz günlük bir ev hapsine mahkum edildi. Ee, daha sonra, daha önceki dönemlerde de e, Gagavuzya'ya ilişkin özerklik karşıtı hamleler devam etmişti. Neydi bunlar? Moldova Merkezi Hükümeti bölgeye hiçbir hizmet götürmediğini iddia ediyor Gagavuzlar. Ama Moldova lideri Maya Sandu bulabildiği her fırsatta Gagavuzya'yı ziyaret ediyor. Gagavuz toplumunun da Moldova'nın diğer bölgeleri gibi Avrupa'yı hak ettiğini, özgür bir toplumu hak ettiğini ifade ediyor. Ancak Sandu Gagavuzya ziyaretlerinde ağırlıklı olarak protestolarla karşılanıyor. E bunun sebebi de Gagavuz halkının politik görüşlerinin aslında çok da uygun olmaması. Hatta geçen sene yaptığı bir ziyarette, bir üniversiteye ziyarette bulundu Moldova lideri. Sürekli Rus etkisinden bahseden, Rus etkisinin kırılması gerektiğini savunan, ülkesinin e, batıya yakınlaşması gerektiğini savunan Moldova lideri ziyaret ettiği Gagavuzya'daki üniversitede e, Rusça konuşmak zorunda kaldı. Çünkü e, hem halkın talebi o yöndeydi hem de başka konuşacak bir dil e, bilmiyor aslında Gagavuzlar. Yani Moldovaca elbette biliyorlar ama ağırlıklı olarak bölgenin halkı Rusça ve Gagavuz Türkçesiyle konuşuyorlar. Hatta o ziyarette çeşitli bölgelere Gagavuzya ziyaretine giden Sandu'nun ekibinden bazılarının gizli bir şekilde hem üniversiteye hem de bazı başka yerlere Avrupa Birliği bayrağı asması da Gagavuz halkının büyük bir tepkisiyle karşılanmıştı. Şimdi böyle bir bölünme var. Birinci bölünmemiz bu Moldova meselesiyle ilgili.
E, Sovyetler Birliği geçmişiyle hesaplaşıp hesaplaşmama üzerine. Yani bütün bu sorunlar aslında Sovyetler Birliği'nin e, birliğin hayatta olduğu sürece bir şekilde çözmediği, ya ertelediği ya da o dönem çözülmüş olan sorunların tekrar patlak vermesiyle ilgili e, ve ülkenin batı rotasına oturtulması çabasıyla ilgili. İkinci sorun da Moldova'nın aslında tarihinden kaynaklanıyor. Son olarak bunu da e, anlatmak istiyorum. Şimdi yayının başında söyledim, Moldova aslında e, bir anlamda Romanyalı sayılabilir bunlar. Çünkü Romanya krallığını ilan ettiği dönemde aslında Moldova'yı kendi topraklarına katmıştı. Daha sonra Sovyet devrimiyle birlikte Moldova, Sovyetler, Moldova dediğimiz bugünkü bölge Sovyetler Birliği'ne katıldı. Orada da bir sosyalist e, iktidar başa geldi. Daha sonra İkinci Dünya Savaşı'nda Romanya Nazilerle işbirliği yaparak Moldova'yı işgal etti. Daha sonra yeniden Moldova, Moldova işgalden kurtarıldı. Ve e, Sovyetler Birliği dağılınca da bu sefer Moldova bağımsız bir ülke olarak e, tarihteki serüvenine devam etmeye başladı. Ama bugün Moldova'da Moldova milliyetçileri dediğimiz kesim, bunlar aynı zamanda Batı yanlısı kesim oluyorlar. Bu kesim ülkelerinin Romanya ile birleşebileceğini, birleşmesi gerektiğini savunuyorlar. Çünkü diyorlar ki dillerimiz aynı, kökenimiz aynı, tarihimiz aynı ve Avrupa yanlısıyız. Neden birleşmeyelim ki? Hakikaten de Moldova diliyle Rumence'de neredeyse aynı dil kabul edilebilir, yani belli başlı e, ufak farklılıklar dışında. Şimdi bir taraf e, yani Moldova'daki milliyetçilik kaynaklı etnik ve siyasi krizler aslında çok yapısal krizler, bunu söylemeye çalışıyorum. Yani bir tarafta kendini Romanyalı olarak tanımlayanlar var, Rumen olarak tanımlayanlar var. Bir tarafta kendilerinin işte başka ulusal e, aidiyetlere mensup olarak tanımlayanlar var. Türkler var, Ruslar var, Ukraynalılar var ve Sovyetler Birliği'nden sonra o patlak veren bu sorunlar aynı diğer Sovyet ülkelerinde olduğu gibi yine tamamen e, milliyetçilik düzleminde patlak veriyor. Şimdi bütün bu sorunlar donmuş bir vaziyette çeşitli dönemlerde yer yer çatışmalarla e, bir şekilde atlatılıyordu ve bir şekilde bölge öyle ya da böyle her tarafın kendisi için kabul edebileceği düzeyde e, kazanımlarla yoluna devam edebiliyordu. Ama Rusya-Ukrayna savaşı başladıktan sonra Batı'nın ilgisi Doğu Avrupa'ya büyük oranda arttığı için şimdi bir yandan da Doğu Avrupa'nın e, Avrupa'nın geneli olsa da Doğu Avrupa'yı ateşe atmak istedikleri için Doğu Avrupa'nın militarizasyonu tartışmaları devam ediyor. Ve diyorlar ki bu bölgelerin daha fazla silahlanması lazım. E, çünkü Rus tehdidi var. E, bir yandan işte Rusların nereye, Ukrayna'dan sonra nereye saldıracağı bir yandan tartışılıyor. Romanya mı olacak, Moldova mı olacak, Polonya mı, Letonya mı, nereye saldıracak diye bir tartışma var. E, bir yandan da diyorlar ki bu ülkelerin E, Rus etkisinden kurtulması lazım ve bir yandan da bu ülkelerin daha çok siyasi olarak Batı'da kalmaları lazım. Yani Batı eksenli hareket etmeleri lazım. Şimdi bu durum devam ederken tabii Donald Trump'ın iktidara gelişi Avrupa ilişkileri düzleminde bütün dengeleri değiştiriyor ama Moldova'ya olan, Moldova'ya olan Avrupa ilgisini de e, değiştirmiyor. Geçtiğimiz günlerde son olarak NATO Genel Sekreteri de Moldova'yı ziyaret etti ve Moldova'nın aslında e, Avrupa için kurulan güvenlik şemsiyesindeki öneminin altını çizdi. Yani şunu söylemeye çalışıyorlar. Moldova'da iktidar değişmemeli. Ee, özerk bölgelere rağmen hani bunları evet yok etme gibi bir gündemleri var ama bu bölgelerin varlığına rağmen e, Moldova gibi bir ülke, hemen çok e, savaşın dibinde bulunan bir ülke Batı yanlısı olarak kalmaya devam etmeli diyorlar. E, bu tür özerklik bölgelerine veya Rusya'ya yakın olduğu kesimlere, olduğu düşünülen kesimlere yönelik saldırıların da artmasının, yani bölgedeki siyasi krizlerin de önümüzdeki dönemde de daha çok patlak vermesinin önemli işareti de bu. Ee, Avrupa artık Rusya'nın saldırısına hazırlanıyor. Şimdi bunun ne kadar gerçek olup olmadığı önemli değil. Bu saldırıya hazırlık önemli. Çünkü ekonomi ve siyaset buna göre şekillendirilecek bölgede. Ve e, bu saldırıda da Moldova çok önemli bir yer e, kaplıyor Batı'nın gözünde. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde hem Gagavuzlara hem de Transdinyesterlere yönelik saldırıların e, veya siyasi krizlerin arttığını görebiliriz diyelim. Evet, Moldova'yı da bu şekilde özetlemiş olalım. Önümüzdeki dönemde yine önemli coğrafyalarda önemli konu başlıklarını irdelemeye devam edeceğiz. Harici'nin YouTube kanalına abone olmayı ve içeriklerimizi beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.